Gözlerimi kapattığım an, uykuya dalmak yerine sanki görünmez bir kapı aralanmıştı. Önce kulaklarımda uğuldayan derin bir ses, ardından bedenimden ayrılışın hafifliği. Yatağımda uyuyan halimi yukarıdan izlemek, tarifsiz bir yabancılık duygusu uyandırdı. O an anladım, astral seyahatin kapısı açılmıştı. Odamın duvarları eriyip karanlık bir boşluğa dönüştü. Sonsuz bir tünelin içindeydim. Tünel ne ışık ne karanlık, bir tür hiçlikti. Adımlarım yoktu ama ilerliyordum. Tünelin sonunda devasa bir kapı belirdi. Kapının yüzeyinde sayısız göz bana bakıyordu. Gözlerin her biri farklı bir duyguyu yansıtıyordu: korku, acı, sevinç, nefret. Yaklaştığımda hepsi aynı anda kırık bir fısıltıyla konuştu: "Gerçeği görmek istiyor musun?" Kapı aralandığında kendimi yıldızların ötesinde, zamansız bir düzlemde buldum. Gökyüzü değil, sanki canlı bir organizmaydı. Yıldızlar kalp atışı gibi titreşiyor, galaksiler yavaşça nefes alıp veriyordu. Ama burada huzur yoktu. Arada sırada boşlukta çığlık gibi yankılar duyuluyordu. İnsan sesiydi ama insana ait değildi. Bir süre sonra karşımda sislerden örülü bir şehir yükseldi. Sokaklarında yürüyen varlıklar beden değil, saf gölgelerdi. Hepsinin yüzü aynıydı, yüzsüzlük. Bana yaklaştılar, tek bir ağızdan konuştular. "Biz senin unutulmuş benlikleriniz. Korkuların, bastırdığın anıların, yüzleşmek istemediğin tüm parçaların burada yaşıyor. Bizi görmeden ilerleyemezsin." Üzerime bir karanlık çöktü, sanki geçmişte sakladığım bütün sırlar gözlerimin önüne serildi. Unuttuğumu sandığım pişmanlıklar, korkular, söylediğim yalanlar. Hepsi canlı birer varlık gibi karşıma dikildi. İçimden bir ses "Kaç" diye bağırdı ama başka bir ses fısıldadı: "Kaçarsan buradan asla dönemezsin." Cesaretimi toplayıp o gölge benliklere doğru yürüdüm. Onlar bana dokundukça içimdeki ağırlık hafifledi. Anladım ki, yüzleşmek, özgürleşmenin ilk adımıydı. O an şehir dağıldı, gölgeler yok oldu. Yerine sonsuz bir deniz belirdi. Denizin üzerinde devasa bir küre dönüyordu. Küre şeffaftı ve içinden bütün evrenin görüntüsü akıyordu. Yaklaştım, dokundum. Bir anda varlığım evrenin dışına taşındı. Galaksileri dışarıdan izliyordum. Zamanın çizgisel olmadığını gördüm. Geçmiş, şimdi ve gelecek üst üste binmişti. Kendi hayatımı aynı anda çocuk, genç ve yaşlı halimle seyrettim. Ve o an içimde şu soru yankılandı. Eğer her şey aynı anda oluyorsa, özgür irade sadece bir yanılsama mı?
Bu düşünce beynimi yakarken, arkamda devasa bir varlık belirdi. Ne insan ne hayvan, şekilsiz bir enerji kütlesiydi. Sesini kulaklarımla değil, ruhumla duydum. Sen buraya rastgele gelmedin. Her yolcu buraya çağrılır. Ama gerçek, herkesin taşıyabileceği kadar hafif değildir. Sözleri bitince etrafımda yıldızlar çöküyor gibi oldu. Bütün kozmos üzerime kapanıyordu. Karanlık, dev bir okyanus gibi yükselip beni yuttu. Panik içinde gözlerimi açtığımda yeniden odamdaydım. Nefesim kesilmişti, kalbim deli gibi atıyordu. Sabah olmuştu. Ama odanın bir köşesinde hala o gözlerden biri beni izliyor gibiydi. Bir anlık bakışla içimden şunu geçirdim, belki de gerçekten dönmedim. Belki hala oradayım ve burası sadece başka bir katman. Astral yolculuğun bana bıraktığı tek gerçek şuydu, biz sandığımızdan çok daha karmaşık varlıklarız. Ve gerçeklik dediğimiz şey, belki de sadece en güvenli hapishanemiz.